Bayram alışverişini henüz yapmayanlar, bu haberimiz sizler için. Şehrin markası Çelik Kayalar'da inanılmaz indirimler sizleri bekliyor.
Şu an bayram alışverişi başladı Çelikkayalar'da. Özellikle şekerde, lokum şu an bayramlık alışverişler biz de gereken indirimleri sağlıyoruz.
Konyalılar bayramda misafirlerine en güzel ve en taze ürünleri ikram etme telaşında. Şehrin markası Çelikkayalar Alışveriş Merkezleri de bu kapsamda tüm şubelerinde indirim başlattı. Şekerleme alışverişinizi henüz yapmadıysanız çok şanslısınız çünkü büyük indirimler sizi bekliyor.
Çikolata fiyatı 259 TL. Türkiye'de böyle fiyat yok.
Ürünlerimiz tazedir.
Evet, çok taze. 299 TL. Fiyatımız çok uygun burada. Baklava tadında bir şey çikolata. Normalde fiyatı 750 TL'de. Biz 499 lira veriyoruz burada. Amcacığım buyurun. Tadına bakın amcacığım buyurun. Afiyet olsun. Bakın mini torku çikolata bu. %100 Konya'mızın malı 399 lira fiyatı. Şu an bunun fiyatı 500 lira, 450 lira.
Hanımların bayramdaki en büyük telaşı ise temizlik. Temizliğe başlamadan Çelikkayalara uğrayın.
Bayram temizliği için Çelikkayalar bayanların, hanımefendilerin yanında oldu. Çünkü niye? Tüm temizlik reyonlarında indirimimiz var. 159 TL 3 litre.
Kişisel bakım ürünlerinde ise şaşırtan kampanyalar mevcut.
İkinci ürünü aldığı zaman müşterilerimiz %70 daha indirimli alıyor. O yüzden şu an bayram öncesi tüm müşterilerimize Çelikkayalar olarak daha şekerde, lokumda hepsinde indirim yaptık. Tüm müşterilerimizi Çelikkayalar bekliyoruz.